Şimdi esasen Bosnalıların aslını incelediğiniz, irdelediğiniz zaman onlar da belki de Sırplıdır. Yani e, Anadolu'dan oraya giden insanların sayısı yüzde bir bile değildir. Slav ırkındandır. Yani şimdi yani kök itibariyle bunlar aynı insanlardır. Burada e, karşı gelinen hattı zatında zihniyetlerdir, inançlardır. Yani bir Slav Hristiyandır, bir Slav Müslümandır. Hristiyan olan Slav, Müslüman olana göz açtırmak istemiyor. Yani şu anda dünyada, dünya sahnesinde bal gibi Hristiyanlıkla Müslümanlık mücadele ediyor. Biz ne yapıyoruz? Biz de kafamızı kuma sokmuşuz, öyle hadiseleri seyrediyoruz. Bize ne yapmak düşer? Hiç olmazsa dua edelim. Allah bizi ayıktırsın diyelim. Efendim ne yapabiliriz? Vallahi <clears throat> yapılmayacak ne var ki? Her şey yapılabilir ama bütün hayatın başarılarını siz etüt ettiğiniz zaman göreceksiniz ki bütün başarılarda temel faktör evvela samimi kararlılıktır. O kararı vermek meseledir. Karar verdiğiniz zaman zorun yüzde ellisini aşarsınız. Efendim onların elinde şu silah var, bu silah var. Avrupa bunların arkasında, siz de zaten söylüyorsunuz ya. Amerika'da yardım ediyor, Rusya'da bunlarla birlikte. Bütün bunların hepsi doğru ama öyle bir silah var ki o da insan ve iman silahıdır. İşte bunlarda o yok. Şöyle birkaç gün e, Bosnalık Müslüman kardeşlerimiz farkındaysanız kendilerini bir derleyip toparlıyorlar. Neredeyse kuş tüfeği mesabesindeki silahlarla birlikte heriflere kaçacak delik bırakmıyorlar yani. O kadar mükemmel bir e, mücadele örnekleri veriyorlar. Ama biz bunu yapamıyoruz. Yani bunlara gerekli desteği veremiyoruz. Hala orada Bosnalı kardeşlerimize sürüp giden ambargo vardır. Vardır. Niye kalkıp da efendim delikanlı gibi nedir bu rezalet? Ne yapıyorsunuz ya? Siz oradaki Müslümanları katletmek için mi varsınız? Ey NATO'lu askerler, ey Birleşmiş Milletler. Kimse bunu söylemiyor. E mecliste karar aldık. Allah selametini versin. Al bakalım karar. Kınama kararı. E ne olmuş kınamışsın da yani? Ben yeterli görmüyorum. Bu ayıkmak için yeterli bir silkiniş değil. Peki ne yapılması lazım? Bir defa kesinlikle Türkiye'nin fiili olarak olaya müdahale etmesi gerekir. E olur mu? Olur tabii canım. Biz büyük bir milletiz. Büyük millet olmak mecburiyetimizde vardır. Bak adamlar kıta sahanlığını on ikiye çıkardılar. Sadece bir ilan etme meseleleri kaldı. Yunanlar şurada burnumuzun dibinde. Akşama sabaha bunu ilan edecekler. Sen yapmasan bu masa devrilecek bir gün.
Delikanlı ol da sen devir bunu. Değil mi? Bu devrilecek. Kıbrıs'ta yakanı bırakmıyorlar. Şurada Ermenileri başımıza bela ediyorlar. Azeri kardeşlerimizi rahat bırakıyorlar mı? O da bizim başımıza büyük bela orası. Güneydoğu'da kezalik aynı şekilde. Yani şunu demek istiyorum. Bu riziko bitmiyor. Bu rizikonun bitmesi için Türkiye'nin evvela bir silkinmesi lazım, uyanması lazım. Ben şahsen bunu yeterli görmüyorum. Ha, yeterli olması için madde bir. Bu ambargoyu bizim delmemiz gerekiyor. Gözlemci adı altında ne gönderiyor? Gözlemci gönderiyorum canım. Yüzlerce bin. Güneydoğu'ya bir sürü gözlemci insan geliyor Avrupa'dan. Hepsi gel geçen hanı gibi giriyor oraya. Her türlü istihbaratını alıyor. Her türlü bilgisini alıyor. Her türlü bilmem şusunu busunu. Sen niye yapmıyorsun bunu? Harp bir taktiktir. Tamam. Ben de oraya gözlemci gönderiyorum. Asker gönder, silah gönder, ne gönderirsen gönder. Ha, gözlemci sıfatıyla orayı bir defa bizim güçlendirmemiz lazım. Kiminle? Türk askeriyle beraber. Bir sürü mücahit kardeşimiz var. Ölmek için hepsi kuyrukta ya. Yanlış anlamayın. Bu millet inanmış millettir. Buna itimat edelim, güvenelim. Bu millet büyük bir millet. Allah bunlardan razı olsun. Bunların samimi ruhaniyeti, imanı bizi de burada o konuşturuyor. Yanlış anlamayın. Değil mi? Ha, iki, üç. İslam alemini de uyandırmak lazım. Nedir bu ya? Bu kadar büyük bedbahtlık olur mu? Bu kadar büyük gaflet olur mu? Bu kadar büyük ihanet olur mu ya? Hiçbiri uyanmıyor. Nedir? Bunu da Türkiye'nin yapması lazım. Hem de gidip yakasını tutacak. Her türlü kralın. Gel bakayım buraya terbiyesiz herif seni. Yatıp af affedersin kahve sigara içmekten başka işin yoktur. Böyle. Yani biz bunları yapacak iktidarda ve de güçteyiz. Allah bizi öyle bir nirengi noktasına yerleştirdi ki şu anda çok samimi konuşuyorum. Evet, rizikomuz çok büyük ama bunun yanında çok da büyük imkan ve şeyimiz var, fırsatımız var. Hani bu dama derler, dama mı derler, satranç mı? Oraya git, buraya gel. Yani bunu yapabilecek, her tarafa git cüz derler ya. Bunu yapabilecek Cenab-ı Hak bize bir e, fırsat nasip etti, yapmamız lazım. Bu yapılmıyor. İslam alemini uyandıracağız. Artı ambargoyu deldikten sonra çok ciddi güçlü silah yardımı yapılması lazım. Artık bu işin lafı şusu busu bitmiştir.